Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün altı Mart iki bin yirmi bir günlerden cumartesi, saatlerimiz on iki elliyi gösteriyor. Hepinize iyi tatiller dilerim. Hepinize çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir hafta sonu temenni ederim. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün gündüz programı Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk sürprize müsait bir programla start alıyordu. Burada Adana birinci altılı ganyan analizimizi az evvel paylaşmıştık. Sıra geldi Adana ikinci altılı ganyan analizimize. Adana ikinci altılı ganyan analizimizin ardından akşam yarışları İstanbul'da koşul, İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla tamamlanacak. Şimdi Adana at yarışları analizime geçiyorum. Adana ikinci altılı ganyan analizime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde attığım ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız, şablon şeklinde almak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda küçük harflerle okan guner t v at gmail nokta com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuzda her gün küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan analizi paylaşıyorum. Ve her gün bir tane de misli altılı ganyan analizi paylaşıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza bekliyoruz sevgili yarışseverler diyerek Adana ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Adana dokuz koşuluk program var. Dolayısıyla ikinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla çim bir yarışta start alacak. üç yaşlı İngiliz safkanlarının kısa mesafede bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı yarışı. Esasen ara vermese bugün sizlere banko olarak vereceğim bir isim vardı. İşleri gerçi çok güzel. İdmanda bir safkan, Trivalles'in tayı, Oratorio'nun torunu beş numaralı Can Reis. İlk yarışında, hayatının ilk yarışında Burhan Kılınç idaresinde çıktığı yarışı çok rahat kazanmasını bilmişti.
beş numaralı Can Reis'in esasen bu grubu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda grupta kalitesini ispatlamış bir numaralı Seyveyron. Evet, Serveyron arkadaşlar, kusura bakmayın dilim sürçtü. Bir numaralı Serveyron ikinci şanslı safkanımız olacak. Yine altı numaralı Pür Dikkat hayatının ilk yarışında güzel bir çim birinciliğinle başlamıştı. Bugün altı numaralı Pür Dikkat'ta Müslüm Çelik idaresinde dikkat edilmesi gereken isimdir. Yine bu üç safkan dışına çıkarsa dokuz numaralı War Leader ve sekiz numaralı Skyline isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışta devam edecek. Burada da bir numaralı İz Bırakan esasen bu gruptan çok çok nitelikli, çok çok kaliteli bir isim. on birinci ayın yirmi ikisinde koşmuştu bu safkan altmış kiloyla kısa vade sekiz Konya Ereğli Belediye Başkanlığı koşusunu kazanmıştı. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde o yarışa nispeten beş kilo düşerek şartlı dört yarışa çıkacak. Bugün yine tercihen ter, banko olarak tercih edilebilecek isimlerden bir numaralı İzbırakan'ı görüyorum. Yine bir numaralı İzbırakan'ın aradan etkilenmesi durumunda sekiz numaralı Suntime yine Luxor temsilcisi bugün Müslüm Çelik idaresinde etkili koşabilir. Yine dört numaralı Demir Kurt yine grubun kaliteli safkanı bugün ilk üç safkan içerisinde değerlendirilebilir. Yine idman durumunu beğendiğim Native Khan temsilcisi iki numaralı Mine of Fire ve on üç numaralı Impulsive isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arapların bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak satış bir yarışında öncelikli ismim Tayland'dan beri takip ettiğim Yavuzcan'ın torunu Kırman temsilcisi iki numaralı Semra Kızı. Bugün Emrah Sincan idaresinde ilk şans vereceğim isim olacak yine üç numaralı Aybet. Diktaon'un tayı özellikle formda bir isim Mücahit Bayır idaresinde bugün ilk iki safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine dört numaralı Kafadar zaman zaman start problemleri yaşasa da bugün dört numaralı Kafadar da uygun grupta bu grupla rahat baş edebilecek kapasitede bir safkan arkadaşlar. Bugün yine dört numaralı Kafadar'ı İlhami Göçer idaresinde üçüncü şanslı isim olarak tutuyorum. Bu üç safkan dışına çıkması durumunda dokuz numaralı Oğlum Yusuf, altı numaralı Arayekfi, yine on numaralı Özayberk ve yedi numaralı Yağmur Kızı isimli safkanlar devreye girebilir diyerek altılı Ganyan'ın dördüncü programın yedinci koşusu olan dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Arkadaşlar maiden yarışında öncelikli ismim yine son yarışın çok beğendiğim bir isim Sayın Zahide Yıldız'a ait. Bugün Muhammed Özdemir idaresinde piste çıkacak üç numaralı Atik Yıldız olacak. Bugün aprantisine rağmen benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine dört numaralı Bersey. Ayhan Kurşun idaresinde gerçekten eşkalli, gerçekten yapılı bir safkan. Bugün ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Aran Bey de hayatının ilk yarışında güzel bir üçüncülük elde etmişti. Yine güzel pedigrisiyle dikkat çeken bir isim. Bugün Burhan Kılınç idaresinde ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine sekiz numara Küçük Ağa'da yine benim beğenimi kazanan bir başka isim bu koşuda Mert Gökalp Arslan idaresinde piste çıkacak. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe çim piste koşulacak şartlı dört yarışı. Arkadaşlar ben burada özellikle çok uygun grup bulduğunu gördüğüm, evet arkadaşlar çok uygun grup bulduğunu gördüğüm altı numaralı Gardal Gülü. Gerçekten bu gruptan çok çok üstün bir safkan. Özellikle safkanın geçen sene koştuğu yarışlara baktım bir göz atayım diye. Gerçekten e, bakın arkadaşlar geçen sene ardı ardına çimde kazandığı yarışlara bakın. Önce şartlı üç yarış kazanmış Mehmet Akyavuz idaresinde elli beş kilo sikletiyle, ardından şartlı dört yarış kazanmış ve bin iki yüz mesafe çimde Profesör Kazım Köylü koşusu grup üç dişlere mahsus yarışı güzel bir dereceyle kazanmasını bilmiş. O günde Arya Liva, Güneşin Gülü, Saydam Ateş gibi safkanları geride bırakmasını bilmiş. Bana göre çok çok üstün bu gruptan. Bana göre bu yarışı rahat kazanabilecek isimdir. altı numaralı Gardal Gülü bugün elli iki kilo sikletiyle Müslüm Çelik idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın son ayağı beş ve yukarı yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak. Handikap on dört yarışta tamamlanacak. Arkadaşlar son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizim olacak. Ardından yedili plase analizlerim olacak. Yine hatırlatma yapmak istiyorum. Ücre, e, tahminlerimi ücretli olarak verdiğim bir WhatsApp grubumuz var. Bu WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde anlaşılır bir dilde atıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, tahminlerimi yazılı olarak almak istiyorsanız Videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda küçük harflerle okan guner t v et gmail nokta com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz diyerek son koşuya geçiyorum. Ardından yine ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Arkadaşlar son koşuda özellikle üç safkanın dışına çıkmasını beklemediğim bir yarış. Özellikle son yarışlarında sizlere banko olarak vermiştim. Ee, Araslı'nın temsilcisi on iki numaralı Çakır Ali sonlarda adeta parçalaya parçalaya geliyor. Yedire yedire geliyor. Safkan hayatının en iyi durumunda. Şu anda elli bir buçuk kilo sikletiyle start alacak. Gerek uygun grupta, handikap on dört grupta, gerek e, tam mesafesinde koşuyor olup, gerek bugün Müslüm Çelik idaresinde e, hafif sikletiyle start alacak olan on iki numara Çakır Ali bu yarışı kazanabilir. Dikkat diyerek ilk şanslı isim olarak veriyorum. Yine dört numaralı Elife Anne Turbo'nun tayı bugün Mert Gökalp Arslan idaresinde piste çıkacak. Ee, bana göre yine bu koşuda şanslı olacak isim. Son yarışında özellikle bir otuz sekiz altmış üç derecesiyle altmış buçuk kilo sikletiyle yaptığı e, koşu kayda değerdi. Bugün on iki numaralı Çakır Ali'ye ilk rakip olacak isimdir dört numaralı Elife Anne. Yine son isim olarak da takibimdeki bir safkan Demirkır torunu Hızlı Tay'ın tayı dokuz numaralı Baba Hakkı. Bugün Uğur Temur idaresinde yine bu grupta sürpriz şansına sahip isimdir. Son ayağı da on iki, dört ve dokuz şeklinde değerlendiriyorum ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizinde ilk ayakta beş numaralı Can Reis, bir numaralı Serveyron ve altı numaralı Pür Dikkat şeklinde yazıyorum. Neredeyse altılılar burada yarı yarıya düştü. Altıgan ikinci ayağında bir numaralı İz Bırakan, sekiz numaralı Suntime, dört numaralı Demir Kurt, iki numaralı Mine of Fire ve on üç numaralı Impulsive şeklinde değerlendireceğim. Altıgan üçüncü ayağında iki numaralı Semra Kızı, üç numaralı Aybet, dört numaralı Kafadar, dokuz numaralı Oğlum Yusuf, altı numaralı Arayekfi, on numaralı Özayberk ve yedi numaralı Yağmur Kızı şeklinde değerlendireceğim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında üç numaralı Atik Yıldız, dört numaralı Bersey ve iki numaralı Aren Bey şeklinde değerlendireceğim. Beşinci ayakta yine altı numaralı Gardal Gülü banko ismimiz olacak ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağında on iki numaralı Çakır Ali, dört numaralı Elife Anne ve dokuz numaralı Baba Hakkı şeklinde değerlendireceğim. Ve yedili plase analizlerime geçiyorum sevgili yarışseverler. yedili plasenin ilk ayağında ben bir numaralı Lady Venüs'ü riske etmek istiyorum. Bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Saadettin Borez dairesini geçemese de ilk iki safkan içerisine girecektir diye düşünüyorum. Bugün banko isim olarak tercihleyeceğim. yedili plasemizin ikinci ayağında beş numaralı Can Reis'i yine bir başka banko isim olarak tercih edeceğim. yedili plasemizin üçüncü ayağını bir numaralı İz Bırakan, sekiz numaralı Suntime, dört numaralı Demir Kurt, iki numaralı Mine of Fire ve on üç numaralı Impulsive şeklinde değerlendireceğim. yedili plasemizin dördüncü ayağında iki numaralı Semra Kızı, üç numaralı Aybet, dört numaralı Kafadar, dokuz numaralı Oğlum Yusuf, altı numaralı Arekfi ve on numaralı Özayberk şeklinde değerlendireceğim. Hatta yedi numaralı Yağmur Kızı'nda yazalım. yedili plasemizin beşinci ayağında üç numaralı Atik Yıldız, dört numaralı Bersey şeklinde bir değerlendirme yapacağım. yedili plasemizin altıncı ayağında altı numaralı Gardal Gülü ve yedili plasemizin kapanış koşusunda on iki numaralı Çakır Ali'yi yine bir başka banko isim olarak değerlendireceğim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir hafta sonu temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.